Bugün Nisa kuzenim e, görüntülü konuşuyoruz şimdi. Merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar ses azıcık boğulu gelecek çünkü görüntülü konuşuyoruz. Yanımda değil yani. Bugün de tekrardan bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. E, şu anda çift hesaplaşmadayız. Çünkü çift hesaplaşmada biz ikimiz güçlü oluyoruz.
Bana savaşçı önerir misin?
Hemen başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bana
Bana savaşçı öner. Bana savaşçı öner.
Bana bu gelecek birazdan. Öneriyorum hemen savaşçımı. Nisan sekiz savaşçısı var bu arada. Hmm, Nisa Colt'a bayılıyor. Ama ben tabii ki Colt'u seçmeyeceğim.
Lan! Çabuk onu şey yap.
<laughs> Al Jesse.
Onda görevlerim var.
Al Jesse önerdim sana.
Ee, lütfen ama.
Şimdi sen bana öner.
Tamam, senin için Jessie'yi seçiyorum.
Şimdi sen bana öner.
Nasıl öneriyorduk unuttum ki.
Ne?
Nasıl <laughs> öneriyorduk?
Tıkla benim şeyime. Benim... Hmm.
Şimdi yapıyorum şimdi. Sen görürsün. Görürsün. Şunu seçmekten benim de adım Nisan.
Hadi bakalım. Seç artık. Haydi. Ya var ya Nisa. Yapmıyorum lan, başla. Ya Shelly ilk aldığımız karakter savaşçı değil mi ya?
Ya,
İlk aldığımız bak oyuna başlarken Shelly. O kadar da insafsız olunmaz ya.
<laughs> Brawl Stars'a ben bayılıyorum.
Arkadaşlar önceden Brawl Stars yükle yükle diyordum. Yüklemiyordu. Sonra yükledi. Bir anda neden sürekli Brawl Stars oyunu, oynuyor, ölüyorum.
Allah, ben öldüm.
Gerçekten acayip güzel oynuyormuşuz. Çift hesaplaşmada acayip iyi oynuyormuşuz. Cidden bak.
Bak, kazandık yaşasın.
Huhu, kazandık. Hı, ne kadar kazanmam. Şimdi tabii ki um, Jackie. Başlayalım.
Bana öner. Bana öner, bana öner.
Allah'ım ya Rabbim ya. Al, öneriyorum.
Lütfen korku seç.
Al.
O kadar şeyin içine koy. Bunu seçiyorum ulan.
Terbiyesiz.
Allah Allah, sen benim için de ne yaptın?
Arkadaşlar ben mister B'yi seçmiyorum artık. <laughs>
Bir...
Evet. Direkt ortaya geçeceğim. Geçmez olaydım.
Aha, burada kavga var.
Neyse. Allah.
Bismillah Ayşe cennet.
Allah.
Ya ben öyle istemem.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Yes. Tamam lan. Bunlar bende.
Şurada Carl var.
Allah. Aa!
Allah'ım. Ben ne günah yaptım.
Evet, yerine geldi.
Aa!
Allah! Ne yaptın gı? Allah! Allah! İkili, ikisi de geliyor. Allah!
Ben onların yanına geleyim.
Allah! Burada da biri varmış be. Yardım et. Öldüm, yalvarırım yanma, öldüm.
Allah, bu nereden çıktı? mister Beast sandım bunu.
Arkadaşlar şu anda ölmenin eşliğindeyiz. Vur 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 vur. Allah, öldüm. Aa! Üçüncü olduk.
Çat! Çat!
Üçüncü olduk, çak diyor ya. Çakmıyor mu lan?
Ya ne bir şey?
Vallahi voleybol savaşını seçiyorum çünkü ben orada bayağı iyiyim.
Savaş.
Haydi. Sen voleybol savaşına girdin mi?
Savaşçı herhalde. Ben de
Voleybol savaşına hiç girdin mi?
Bir kere de girmiştim.
Onu alma, onu alma. Koltuğu al.
Niye?
Ya o çünkü uzağa atıyor ya, uzağa atan bir şeyi al. Çünkü voleybol savaşı bu. Bak Nisa, topu onların voleybol savaşında oraya gol atmaya çalışacağız.
Futbolda sana futbol bence.
Topa doğru yönel ve onları vur.
Abi Allah. Gol atmasınlar bize.
Allah.
Ben onları bir gebertmezsem.
Buraya gel, buraya gel.
Topu almasın biri.
Allah. Allah, koş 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 koş. Koşun oraya. Ben buraya bakıyorum. Arkadaşlar şimdi hadi bakalım. Allah, koşun koşun. Ya hayır ya. Hadi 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 hadi.
Ha, gol atamadık.
Onlar da atamadı.
Aha. Niye bu burada inek gibi dikiliyor? Topu alsın biri. Alın bunu.
Huhu, yaptık, gol attık.
Mavi takım puan aldı. Kim gol attı acaba? İkinci tur.
Ben attım. Hadi oraya geçin.
Gerçekten voleybolda iyisin sen.
Ne?
Gerçekten voleybolda iyisin diyorum.
Allah öldüm. Çabuk gelin.
Geldik.
Gole izin verme. Gol atmalarına izin vermeyin.
Allah hadi be. üç. Ya gidiyordu be.
Çabuk izin vermeyin topun oraya gitmesine.
Ya öldüm, bu nasıl iştir ya arkadaş. Şimdi e, ben onları elemeye çalışacağım.
Niye?
Ya onlar beni öldürüyor ki. Abi. Ne kadar uzun sürdü be.
Allah! Goller gidiyordu az daha.
Allah Allah Allah.
Aa!
Allahu. Yeah, kazandık. Arkadaşlar kazandık ve yıldız oyuncu oldu Nisa.
Ben yıldız oyuncuyum Mina. Yıldız oyuncu benim.
Evet arkadaşlar, bu'yu çıkartacağım. Ben Daryl'ı çıkartmıştım. Rico'yu çıkartmıştım.
Aa Mina mega kutuyu kazandım. Mega kutu. Mina yeni savaşçı kazandım. Barley. Barley kazandım.
Aa, ben de böyle şey sandım ya, destancı.
Aa Mina yeni savaşçı daha kazandım. Bir tane daha var yeni savaşçı. Mina bak e, Rico'yu kazandım. Bak.
Görüyorum.
Bak bir. Rico ve Aa bir savaşçı daha.
Görüyorum. Savaşçı Öner'den görüyorum.
Aa, çok istediğim savaşçıyı kazandım Mina.
Bibi.
Çok istediğim savaşçı kazandım. Üç tane savaşçı kazandım Mina tek kutuda.
Abi Bibi kazandı ya.
Bu benim en sevdiğim karakterdi. Allah'ım çok şükür onu aldım.
Arkadaşlar Bibi kazandı, şuna bakın.
İki tane daha var. Ne demek? İki tane daha kazandığım var. Bir tanesi Barley, bir tanesi Rico.
Arkadaşlar maşallah.
Bir tanesi de en sevdiğim olan Bubba gibi. Şimdi onun şeyini yapacağım.
Oha.
Resmini. Şimdi onun resmini yaptım.
Demek.
Aa, bir kadar bak, bak baksana.
Bakıyorum buradan, Nisa gözüküyor buradan.
Çok güzel. İki karakter daha çok mutluyum. Şu anda benim on bir karakterim var. Tek şeyde.
Benim buyla birlikte on dokuz olacak birazdan.
Barley ve Rico'yu kazandım. Çok mutluyum ve en sevdiğim karakteri de kazandım. Bu, bu.
Arkadaşlar inşallah iyi ki videoya çekmişiz.
Aynen ya. Çok mutluyum şu an. En güçlülerini aldım ben. En güçlüsü benim.
Hayır.
Çok güçlü oluyorum. Güçlü ama ben ara, aranın kalabalığın içine girdim.
Sen buraya geç. Ben şu... Hadi Nisa geçsene oraya.
Allah!
Neden savaşıyorsun orada? Bekleyeceksin. Voleybol savaşı bu.
Abi kaleci mi olacağım ben?
Hayır hayır hayır.
Allah!
Nisa oraya geçsene, neden bekliyorsun?
Nereye geçeyim? Yine savaşmak istiyorum.
Ya sen savaşma. Savaşınca oradan bak şurada çarpı çıkıyor ya, oraya gideceksin. Hayır.
Öldüm. Bu sefer kazanamam ben.
Of ya.
Şimdi yeni karakterlerimden bir tanesini daha almak istiyorum. Hangisi olsun? Yine bu sefer Rico'yu ben aldım yalnız.
Manene Rico benim diyor. Git Barley'ini al.
Hey! Rico'yu ben aldım. Yine bir kere denemek istiyorum onu.
O zaman <laughs> arkadaşlar benim gizemli mister Bean var ve Albert Raf'ım var. Nisa'nın yani Destancım var. Nisa'nın da Bibisi var. Yani onlar şey değil. Rico'yla Barley.
Barley Rico gibi.
Barley destancı değil. O normal bir savaşçı. Yani şey Ender.
Mina.
Önder, Ender karakter. Ben de neyi seçsem? Dynamike'ı ben o kadar fazla videoda kullanmadım. Sizler için seçiyorum.
Aha hatırladım. Hadi bakalım. İlk kar- karakterimi deneyeyim şimdi.
Arkadaşlar Dynamike'ı sizin için seçtim. Bakalım nasıl oynuyor. Ve iyi oynuyormuş ya, beğendim.
Aa bu da Colt gibiymiş ya.
Evet.
Bunu sevdim. Bu sefer bunu kap-
Benim en çok istediğim savaşçı Nisa biliyor neydi?
Max.
Evet.
Çok sevdiğim savaşçı.
Ve ondan sonra da şeyi istiyorum ben. Ee, Frank. Yardıma gel.
mister B, mister B'den boşandı.
Aynen arkadaşlar, mister B ile evliydim ben. Ne ara boşandım ya.
<laughs> Bildiğin Colt. Allahu Ekber. Ama bunda varmış ya. Selamun aleyküm.
Ne ara hesaplaşmaya girdik.
Aslan parçası. <laughs>
Aynı anda mı dedik?
Maalesef aynı anda.
<laughs> Maalesef mi? Küstüm.
Evet kazandık çak.
Çat mat kremalı mörek sütlü çörek oh oh oh.
Yusuf. <laughs>
Evet.
Aa, yine kutu kazandım, büyük kutu.
Var ya ondan da çıksa var ya o kadar gülerim ki.
Ha, ben Şimdi yeni sava- şimdi de Barley'i seçeceğim.
Aman geç kalma aman.
Ha, Bismillah.
<coughs> Arkadaşlar görüntülü konuşup Brawl Stars oynamanın part ikisini bekliyorsanız e, hemen kolay bir şekilde kanalımıza abone olmanız yeterli.
Ne ara öldüm ben ya?
<laughs> Ben ne ara ikisini de öldürdüm.
Mine dikkat et. Her an şuralardan gelecek gibi hissediyorum.
Allah.
Ne cüret bu?
Haydi haydi hayda hayda.
Aha!
Hayda hayda hayda. Hayda. Hayır. Hayır.
Aa! Ne cüret?
Hayır. Hayır. Sen geldin. Hadi Nisa. Kaç bence. Bence.
İmdat!
Bence kaç. Bence kaç. Bence kaç.
Kardeşim yardım et bana.
Kaç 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 kaç. Ya aman yahu. Dördüncü olduk. Çık Barley bana layık. Çık Barley'den.
En iyisi bu. En iyisi bu buyu alayım ben.
Wow.
Seviye yükselteyim.
Evet.
on bir tane karakterim var ya.
Vay arkadaşlar, Nisa savaşçı çıkarken.
Gurur duyuyorum şimdi.
Aa, savaşçı çıktı. Mina, Mina üç savaşçı çıktı. Ay savaşçı çıktı. Aa, aa.
<laughs>
Ben hemen şuradakilerini ultimle patlatacağım. Ay pardon, ulti değildi bu değil mi?
Keşke bu böyle sopa olsa Mina görsün.
Penny, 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 Penny. Allah.
Aa, öldüm ben.
Hayır.
Aa, beş oldum ya ama.
Beş, beşinci ol.
Ya Mina hep senin yüzünden.
Se, benim yüzümden mi? Çok darıldım.
Evet senin yüzünden.
İlk sen öldün yalnız. Bana teşekkür et bence.
<laughs>
O ortaya gidelim, hemen ortaya. Hemen ortaya gidelim. En güçlü benim.
Abi şey
En güçlü. En en güçlü benim.
Allah Mina. Bir daha keser.
Buraya yardıma gel. Ah, Nisa öldürüyor beni.
<laughs>
Nisa kaç.
Kaçayım mı, saldırayım mı?
Saldır. Kaç. Saldır kaç.
Aa, kaç. Aa!
Ana öldü ya.
Aa!
Allah.
Mina kaç kaç kaç.
Allah, ortaya çıkmasaydım keşke. Hadi be, öl lan. Öl, istemiyor seni.
Ay.
Evet. Ee, takım üç tane takım kalmış. Şurada biri var.
Hesaplaşmaya girdim.
Şurada biri daha var.
Nereden biliyorsun? Aa, Mina Mina iki tane hem de. Aa Mina, e, biliyor musun?
Huhu.
Sa sak ba balon, balon sakızım sayesinde birini öldürdüm.
Arkadaşlar çok az kaldı, buğuyu alıyorum. Hemen başlayalım. Vallahi hiç bekleme yapmadan buğuyu almak istiyorum. Haydi. Haydi bacasana. Arkadaşlar bu arada ben Brawl Stars'ımı silmiştim, geri yükledim. Ama bayağı bir iyi oldu. Neden sildiğimi bilmiyorum. Normalde yirmi kaçtı? yirmi iki yirmi üç tane savaşçım vardı ama maalesef sildiğim için. Ve beş bin kupamı neydim? Sildiğim için çok kötü oldu. Baştan başlamak zorunda kaldım. Neden sildiğimi hiçbir şekilde bilmiyorum. Neden sildim acaba? Soruyorum beynime. Hii, en şeylerini bunlar aldı. Terbiyesizler, bana verseydiniz ya.
Çünkü ben dedim diye Mina. Mina ben demiştim Allah'ım ne olur bir gün e, Brawl Stars oynayayım diye e, bu gerçek oldu.
Öldüm. Öldüm öldüm. Ya Nisa Nisa.
Allahu Ekber.
Öldüm, oradan geçme. Onlar savaşsın dursun. Kaç. Geldim ben.
Mina biri beni takip ediyor. Hey, vay. Oy.
Allah,
Şuna ya.
öldüm. Dördüncü olduk. Çak diyor ya. Şuna bak, eksi bir. Allah'ım ya. Bekleme yapma. Bekleme yapma, başla.
Savaşçı öner lütfen. Bana.
Nisa Allah aşkına savaşçı önerince ne oluyor ya?
Yine bu ikisi bence artı, bu ikisi artı olunca bence güçlü oldu. Aha Mina direkt şuraya gitsek iyi olur. Ah tamam.
Evet.
Mina niye ateş ediyorsun?
Neden acaba? Orada enerji kutusu olduğu için olabilir mi?
Niye? Aha Mina Mina Mina.
Annem Rico. Annem.
Kori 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 kori.
Annem. <gasps> Allah.
Allahu Ekber.
Allah. Allah. Allah ölüyorum.
Ah.
Allah. Öldüm.
Mina kaç.
Gitme bence. Kaç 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 kaç.
Kaç lan salak kaç.
Gel, geliyorlar sana, kaç.
Oğlum git oğlum. Aa, Mina çabuk ol.
Kaçsana kaçsana kaç kaç kaç.
Öyle bir
Sıfır. Geldim.
Ay.
Ne oldu? He? Korkak tavuk gibi kaçtın, kaçıyorsunuz. Allah. <laughs>
Üçüncü olduk, yaşasın.
Yaşasın mı? Ya abi bu'yu çıkartamadım yahu.
Evet. <laughs>
Acaba mister B ile tekrar mı evlensem?
Evlenme. Mina bu olsun, bu olsun. Ee, bu çok, bu ikisi çok, bu ikisi güçlü lütfen.
Ne olsun?
Bunu yapma bana. Mister B'yle evlenme.
Aman tamam be. Senin için evlenmedim. Bak mister B boşadım seni artık. Zaten boşamıştım. Daha da boşandım. Boş ol, boş ol, boş ol.
Yaşasın, ilk olanı ben kaptım.
Ya ikimize de geliyor. Sen kap ben kapayım, ikimize de geliyor.
Evet.
Gel şunlara gidek. Gitme, gitmek.
Allah! Mina! Gitmeyelim.
Aynen gitmeyek.
Gitmez olalım.
Gidek. Gitmeyek.
Korkak.
Bak şimdi sana bir şey yapacağım şimdi. Ee, Allah. Takım arkadaşım varken Allah Allah haydi vira. Ar- takım arkadaşım yokken kaç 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 kaç. <laughs>
<laughs>
Allah vuruyor la beni.
Haydi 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 Zira.
Onu da sen anlat, Karadeniz'den görmüştüm. Çaktırma.
Ya Mina senin ölmene tüküreyim.
Öldüm valla. Ya Allah'ım ya Rabbim, hala mı dört beş takım, Allah ne ara.
Aa!
Kaç kaç kaç. Edgar.
Allah Allah Allah, kaç kaç kaç.
Öldüm. <laughs>
Kaç.
Tek arkadaş olmayınca mı kuzen?
Kaç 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 kaç. Oğlum kaç kaç kaç.
Git lan!
Ya tam geliyordun yahu, tam geliyordun ya.
Üçüncü olduk. Üçüncü olduk yaşasın.
doksan yedi. <laughs> Bir yapamadım Allah aşkına, Rico'yu alacağım ben. Hep onda kazanıyorum. Başla. Rico seninle evlendim gitti lan.
Bak ondan da boşanacağım bir, birkaç gün sonra. Aha gör. Direkt buraya fırla.
Yanınca boşanırım tabii ki de. O kadar evlendik yahu, bir kıyak yap ya.
Bir boşanıyor. Yok ha. Bak evlenmiyorum. Yeminle.
Rico bir kıyak yap be. Evliyiz sonuçta, bir kıyak yap. Evlilik kıyağı.
Aha bir de burada kavga çıktı. Öldür şunları.
Evlilik kıyağı yap diyorum. Yapmıyor. Terbiyesiz. Kaç.
Aa Mira Mira.
<laughs>
Ha kaç lan kaç. Aa! Senin ağzın gibi.
Ağlayacağım. <laughs>
<laughs>
Ya bir buyu alamadım. Bu ne kadar kıymetlisin ya. Bir gelmedin yanıma. Allah Allah. Haydi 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 Vira hadi. Uğurlu gelsin. Hebele hübele. Dur. Şimdi bilmece yapacağım, dur.
Mira!
Hebele hübele kazanalım gübele.
<laughs> Bu tekerleme gibi oldu.
Kazanalım. Dur tekrar diyorum. Hebele hübele kazanalım gübele.
<laughs> Allah haydi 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 Mira.
Hebele hübele kazanalım gübele. Kazanamadık gübele. <laughs> İşe yaramadı.
Çok sürdün.
Ya bir alamadım ya. Yine aynı şeyime geldim gittim. Geldim gittim ya.
Yine dur bu sefer ben seçeceğim. Karanlık geçit olsa.
Karanlık geçit mu?
Var mı orada karanlık geçit gezecek?
Hayır.
Neyse boş ver.
Hebele hübele kazanalım gübele hadi.
Hazır mısın?
Kızarım.
Cane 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 cane. Öyle hebele gübele kazanalım gübele.
Hayır.
<laughs>
Hebele hübele kazanalım gübele.
Bence tekerleme gibi oldu küçük kısa.
Allah!
Haydi haydi haydi.
Kazanmayalım gübele. Allah geliyor. Allah!
Allah
<laughs>
Allah Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç kaç kaç.
Allah.
Hebele hübele lütfen kazanalım gübele. Hebele hübele geldim gübele. Gelin lan gübeleler.
Hebele hübele hadi kazanalım gübele.
Gelin lan gübeleler.
Ya şu, şu ikisini öldürdük mü tamam. Allah Mina neredesin ya?
Öldürdüm.
Şunu öldürmedik.
Az az var.
Öldür lan şunu.
Kaçıyor.
Mina salak mısın? Öldürsene.
Öldüremedim. Asıl sen salak mısın? Yandın be.
Neyse ikinci olduk. O da iyi ikinci de.
iki bin dokuz yüz doksan dokuz yalvarırım. üç bin ol artık, yalvarıyorum üç bin ol. Çok bir şey istemiyorum. Sadece bir kupacık ya.
Niye? Üç bin olunca ne oluyor? Bakayım bir. Üç bin olunca ne oluyor bir bakayım.
Bu geliyor bu. Bu geliyor. Savaşçı geliyor.
Aa biliyorum ben bu huyu.
Başla.
Mina bu sefer başka karakter seçeyim. Savaşçı öner lütfen.
Ya seç işte birini.
Bulamadım ben.
Rico'yu seç. Oh.
Gayet kazanayım.
Hadi başla. Hebele, gübele kazanalım lütfen gübele.
<laughs> Aha direkt karşımıza çıktı zaten.
Cübele dübele gübele hadi kazanalım dübele. Dübele dübele kazanak. Haydi gidek kıyamete. Haydi gidek.
Sen yine ya.
Şey şimdi şarkı. Haydi gidek kıyamete.
Hebele gübele.
Hebele gübele. Hebele hübele kazanalım gübele. Lütfen kazanalım cübele. Sadece bir cupacık istiyorum sana ya. Bir cupacık.
Allah Mina burada iki kardeşimiz var.
İki. Kardeşler gübele yapıyor.
Allah üç tane. Sıkıcım ortaya çık.
Allah.
Mina herkes şu an sana bağlı. Lütfen kaybetme. Allah'ını seviyorsan kaybetme.
Abi kasıyor. Gelme. Gelme döverim seni ha. Takım arkadaşım yok. Boş mu buldunuz beni?
Gel şimdi ne oldu?
Allah hele dubele seni öldüreceğim dubele.
E, takım arkadaşım var. E? Ya kasma sana be.
Dubele dubele seni öldüreceğim dubele.
Allah yine gittin yahu. Ya bir kupacık istiyorum.
Aa, beşinci oldu.
Kupamı neden alıyorsun? Eks.
Inga dınga ınga.
Ya <laughs> sadece bir, bir kupacık istiyordum. Artık beş kupacık istiyorum.
Az öncesinde kim yanıma takılmış?
Evet. Hadi başlayalım. Nisa yalvarırım yanma artık. Yalvarırım yanma. Yanma yalvarırım. Senin yüzünden yandık ha.
Onu Allah bilir.
Birinci olsak yeter ya. Geliyor bu.
İkinci olmak yeterli bana.
Birinci olmak bana yeterli. Ve herhalde yine beşinci olacağız.
İkinci olmak umarım birinci ya da ikinci oluruz.
Annem şarjım ki arkadaşlar görüşürüz.